Kur'an-ı Kerim'de sihirle ilgili ayetler var mı? Sihir yapıldığını anlamak mümkün mü? Sihir yapmak günah mıdır?
Sihir, e, doğanın e, var olan gizli güçlerini kullanarak e, insanlara ya da olayların e, akışını, seyrini değiştirmesi gücüne, e, etkisine denir. Gelecek henüz daha e, gerçekleşmemiştir ve sadece ve sadece Allah-u Teala'nın tasarrufundadır. Kur'an-ı Kerim'de de sihirle alakalı e, birçok ayet yine mevcuttur. Lakin e, yasaklanmıştır. İnternetten fal bakılmasını çok fazla doğru bulmuyorum. Çünkü internette fal bakılırken sadece anne isimleri ve kendi isimleri veriliyor. Dolayısıyla insanların isimleri birbirine benzer. Ancak yaşayışları, hayatları, kaderleri birbirine benzemez. Dolayısıyla bunu çok fazla tasvip etmiyorum, yanlıştır.